Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir mapla karşınızdayım. Hayatta kalma mapı oynayacağız. Tabi şimdi kısa oynayacağım bunu. Böyle 15 dakika falan oynarım. Tabi geri dönüş yapıyoruz yeniden kanala. Uzun süre geçti. Hatta sesi biraz kısayım da. Sesim. Açıklamalar yapmam gerekiyordu videonun başında. Şimdi bu seri şeye bağlı. Beğenmenize bağlı, izlemenize bağlı. O izlerseniz da çekmeye devam ederim. İzlemezseniz çekmeye devam etmem. Yani bu kadar basit. Şimdi böyle devam edeceğiz. Sonrasında artık yani ne olursa. Kavrolu devam edeceğim bu arada. Büyük ihtimal yarın da onu bölüm çek. Yarın değil de belki bugün çekerim, belli olmaz. Bugün ve yarın birer tane video yollayacağım. Bugün büyük ihtimal Palworld videosu da çekerim. Haberiniz olsun. Ya çekersem de zaten haberiniz olur büyük ihtimalle. Kas şunu. Hadi o zaman başlayalım. Ya benim bildiğim üzere şimdi burada bu terk edilmiş bir maden burası. Böyle tamamen şey olmuş. Hatta bakın kazalım şöyle bak. Görelim. Yok olmuş vadi diyebilirsin. Sanırım burası apokaliptik bir dünya olduğu için yani bir şeyler olmuş burada. Göreceğiz bize. Ne oldu. Ne bunda niye kuş var? Var. Bunda niye yok? Böyle şeyler var, efektler var. Neyse şimdi hadi başlayalım bakalım. Şimdi bir şey yazıyor mu? Hayır yazmıyor. Diyor ki sanırım neydi? Neydi nasıl neydi? Sanırım güneş başıma güneş geçti falan bir şey diyor. Hiçbir şey hatırlamıyorum diyor. Bir tane rüya gördüm diyor. Bir yerde bir tane rüya gördüm diyor. Bir tane bir uygarlığın içindeki yıkım bir uygarlığın yıkım harabeleri içinde bir tane şey varmış. Neydi o? Zaman makinesi varmış. Bu da kataklizm ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bakayım hatta, durun 2 dakika çeviriden bakıp geleyim. Biraz telefon yazdan yanımda. Bakayım hemen. Hemen bakalım. Neydi? Kata, kataklizm. Felaket. Yani bir felaketi önleyecekmiş bu zaman makinesi. Önleyebilir. Başka bir şey değil mi? Ya da diyor ki perhaps diyor, yani şey yapabilirmiş. Neydi o? It's worth exploring diyebilirmiş. Yani şehrin harabelerini araştırmaya değebilirmiş. Fakat hey, buraya gitmek bayağı tehlikeliymiş. In any case I need to go. It's not safe here.
Yani her durumda buraya gitmem gerekiyor. Burası güven değil diyor. Yani anladığımız üzere burası apokaliptik bir dünya mı neymiş sanırım. Zaman makinesi buraya kadar gelmişiz. Biz zaman makinesi kullanmışız. Amacımız da zaman makinemizi tamir etmekmiş. Bunlar odun herhalde. Bunlar odun olması lazım. Ha tavşan tam korktum oğlum ya. Yok la kalktı. Oduna da benziyor. Oo, oğlum. Sesler çok iyi bu arada. Bu arada isterseniz dedim, beğenin, izleyin videoyu. Ben ona göre atarım. Atmaya devam edeceğim. Yarın da Power videosu yüklerim. Belki bu arada şeyden uzun sürebilir. Niye buradan kazanıyorsunuz? Etrafta başka ağaç göremedim çünkü. O yüzden şimdi haritayı bozuyorum. Biraz şöyle belki içeride iyi loot buluruz da hemen şimdiden bir şeyler yapalım. Mesela birincisi bir balta olsun. En azından şey vurabilirim. Bu X bu ne oğlum? Adam şey verdi bize. Dur dur dur. Dur dur tamam. Kazma yaptım hani taş eşyayla ilgili direkt. Şey uğraş. Bu ne? Bu değil mi kabul? Sen sus. Oğlum hadi yok mu hiç? Aha geldik. Ve bu binanın içine gireceğim tabi. Merak etmeyin. Gireceğiz şimdi. Şu bir dakika taş eşya yapalım şuradan bir. Birazcık malzemeyle. Şimdi yapar mıyız? Aynen yaparız tamam. Nasıl lan? İki tane şöyle kullan. Taş balta yapmak daha mantıklı. Daha iyi savaşmamızı sağlar. Bir de taş kazma yapalım bir tane. Belki de bir şeyler olur. Yatağa da şuraya şey koy. Şey olursak. Bu ne lan? Bu ne abi? Bayıldı. O. Lan dur direkt yemek kaynağı da bulmayı beklemiyordum bu arada. Tamam ben bir şey yapayım. Çapa yapayım. Direkt yemek kaynağıyla başladı. Bence gayet iyi bu arada. Nasıl çapa ha? O oğlum. Bildiğin çapa. Bildiğin çapa yapmış adam. Daha doğrusu enfekte var mı bilmiyorum bu arada. Nasıl bir macera yaşayacağız? Hayatta kalma bu çünkü bu. Büyük ihtimalle enfekte gibi bir şey var. Ne bu?
Ne oldu şimdi bunu açtık da. Oo. Bunlar ne oğlum? Ne biliyormuş bak, bakacak. Ne biliyor, ne biliyor, ne biliyor. Ne biliyor, ne biliyor, ne biliyor. Dead Tube Coral Fan Wall Fan'miş. Yani neymiş lan bu direkt? Neydi o? Hani mercanlar var ya onlardanmış. Wheat. Domates bu. Wheat olduğunu sanmıyorum. Ya Allah şöyle bir işte ne var? Bread. Vay. Oo. İngilizce oynamamın nedeni soracak olursanız ben böyle istiyorum. Öyle, o yüzden. Bak şimdi zaten yemeğimiz vardı. Artık daha çok yemeğimiz oldu. Buna az bir içeri koyalım bence. Dışarı çok da güvenli gelmedi. Şunu da kaz. Hatta bilmiyorum, belki ışık kaynağımız bu olabilir. Buraya bir yaşam alanı şöyle. Böyle onu öyle koymayaydım da neyse. Ondan orada bir şey var. Ne? Taşlan avcılığı yapacağım. Bu arada görebileceğiniz üzere hardcore zaten. Yani evet. Bir kere ölürsek sıçıyoruz. Doğrusu ben sıçıyorum bir kere ölürsek. Bana yapacak bir şey yok. Bu ne? Sugarcane. O adam çok iyi yapmış oğlum. Ben şunlar ne? Şunu merak ettiğim için gidiyorum bu arada buraya. Ne bunlar? O. Oo. Su falan alıyoruz oğlum. Bilmiyorum, şu evi araştırayım ilk başta. Ondan sonra giderim. Dolaşırız etrafta. Bir bakalım, bakalım bu evde ne var. Bu arada 20 dakika falan uzarsa hemen editleyip atacağım bir bazı kısımları. Onu da çok sorun etmeyin. Ya da atmayabilirim. Direkt yükleyebilirim bunu. Şey sadece intro falan koyarım. Bu arada intronun değişmesini istiyorsanız da yazabilirsiniz. Hiç sorun değil. Yazın yani. Ben yorumları her zaman açayım arkadaşlar. Ve şu kitabı da okuyalım. Ne diyor bakalım. Bir sayfa tamam. Bazı söylentiler diyor ki burada bir tane çalışan araç varmış. Gaz istasyonu yakında infested with spiders. Neydi o? Şeylerle enfek şeyler dolaşıyor burada. İşte örümceklerle çevrili. Bu ne? Bone. Hiçbir işime yaramaz bu arada. Bu ne? Bir şey var burada bu arada. 40 attım. O yaşasın.
Çok fazla yiyecek oldu yalnız he. Oh. Hani oldu. Hiçbir şey yok. Bu ne? Girelim. Iron. Evet, yapmamıza gerek. Shield. Neymiş? Bir kitap daha mı? Yok. Hayır, ver. Bunun eşyaları bir atalım. Oğlum çok envanter doldu ya. Bu. Bu. Bil. Gece oluyor gibi. Sanki evet gece oluyor. Oğlum oğlum. Falan hangi blok bu arada? Adam fena yapmış oğlum. Çatıya bak. Benim gerek. O zaman ne yapalım? Biz de eve aydınlatalım biraz. Aydınlatalım. Hoppa. Oh. Bu kata büyük bir daha çıkmam zaten. Ben şuraya aydınlatayım. Yaratık falan da olmasın diye. Bir de sandık yapalım. Şuraya koyup da aşağıda ek bakayım. Yani. Değil mi bu? Evet.
Örümcek mi şu? Vay. Bu ne lan? Yukarıya bir sandık yapayım da öyle halledelim. Tabii. Aslında bir tane daha yetiyor sanki. İkili sandık. Bir kısmı buraya koy. Tamam. Şurayı da aydınlatalım. Ben hemen ilk zırhımıza başlayalım. Heh. İşte dışarıdaki yaratıkları görmek amacıyla dışarıya çıkacağım şimdi. Ne varmış lan bu arada dışarıda? Bu ne? Kek. Ben kek koyayım. Şu adam boş ver. Demirin şekli değişikmiş. Aa, bu Bir uyum sabah olsun da nalet görelim şu adamları. Bak ilk başta şunları yaptık. Getting an upgrade falan. After impact reload. Daha aşağı inme vakti. Bakalım bakalım. Nasıl? Bak bir yaratık buna benziyor. Bunu anladık. Bildiğin örümcek. Bak, bu bildiğin örümcek. Bu şeyi anladım ben. Ve iki dakika şu gas station şeyini yanıma alayım. Buna gideceğiz. Şöyle şunu da ver. Belki tehlikesi yaşarız. Nerede o? Şunu ver. Bir şey meşale de yap. Lazım. Biraz takıyor zaten görebildiğimde demek ki. 233 megabayttı bu arada bu haritanın tam kendisi. Onu söyleyeyim de size. Şu yönde git diyor. Şöyle, şöyle falan git diyor. Tam bu yolu takip edelim bir. Hala örümceklerin bazıları duruyor görebildiğim üzere. Bunlar örümcek. Onu anlamış oldum. Çünkü saldırmıyorlar. Yani başka bir şey olamazlar örümcek dışında. Saldırmamaları için bir neden yok diyecektim. Burada öldürdüğüm insan kafaları. Taş, çarp. Charcoal işime yarar. Tekerlekler ne işime yarar? Yalnız taş fanlar çok tatlı ses çıkarıyor. Da nereye gideceğim? Şüpheli. Şuraya giderim. Sonra ben 25 dakika yaz. Hadi 25 dakikaya uzatırım belki videoyu. Şimdi burada ne var oğlum? Aha. Lan araç var lan bildiğin. Vay. Var zaten. Ha koala. Üst katı var büyük ihtimalle buranın. Yok.
Bineyim lan bakayım şuna. Bakalım. Oha oğlum bu ne? Ne sürdüm bilmiyorum bu arada şu an. Bu ne oğlum? Oğlum çok havalı lan bu. Benim eve kadar götüreceğim ben. Hadi bekleyin dur bir shift'le ineyim de bir karar verme şeyi açalım. Bu adamın şeyi bitiyor değil mi? Kendi Tam in the vehicle. Aynen oğlum şey bitiyor. Hop hop yavaş kardeşim. Çok değişik bir sürüş tarzı var ya. Bu ne? Şimdilik burada bırakmak zorundayım. Şimdi işte onu orada şimdi bırakmak zorundayım. Nasıl benzin dolduracağım bilmiyorum. Buraya geliyorum. Gel. Oha. Ben anladım sanırım. Harbi anladım.
Fare mi lan bunlar? Evet, orada çok fazla şey var. Bunlara karşı gelemeyiz. Mecburen eve dönmek zorundayım. Çünkü gece oluyor. Gece burada dışarı kalmak çok istemiyorum. Evet, beğenirseniz like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın dedim yani şey. İzlemeyi unutmayın. Çok izlenirse ben size çekmeye devam ederim. Bu kadar basit. Basit bir kural.
O köprüyü gördük. Gördük. Tam benim eve vardık. Benim ev burası arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben burada şimdi eve gireyim. Videoyu keseceğim zaten. Değil mi? Bir hızlandırma olur. Yani o kısımlar, bazı kısımlar. Arkaya müzik koyayım mı diye düşünüyorum. Onu da yazarsınız yorumlara. Hızlandırma kısımlara müzik koymam gerek var mı? Buraları güçlendirelim bu arada. Dur ya kaz. Buradaki çitleri kaz da. Çitler. Tamam. Şuraya tamam. Şuraya, şuraya. Kapat. Giremiyorum. Bodrum katı falan yok değil mi? Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Dediğim gibi çok izlenirse çekmeye devam ederim. Hadi görüşürüz.